Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Çok kıymetli dinleyicilerim, sevgili öğrencilerim. Hepinize merhabalar efendim. Hepinizi en içten duygularımla, hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Radyo Dershanesi'nin yeni bir bölümünde sizinle birlikteyiz. Bu birlikteliğimizde kitabınızın iki yüz on sekizinci sayfasında yer alan on dördüncü dersin alıştırmalarından olan on numaralı alıştırma üzerinde duracağız. Bu sayfada sayfa iki yüz on sekizde sayfa ortasında Tedrib aşara ecib alel es'iletil atiyeti, aşağıdaki soruları cevapla anlamında bir talimat görüyoruz. Bir numaralı soru. Mâzâ ehâze Sâmi minel muvazzafeti? Sami memureden, bayan memurdan ne aldı anlamında bir soru cümlesi. Evet, Sami memurdan ne almıştı? Sami memureden bir telgraf formu almıştı. Bunu şöyle cevaplarız. Bu bölümü size daha önceden ödev olarak tevdi etmiştik. Umarım siz cevaplarını kendi kendinize çalıştınız, cevaplarını verdiniz. Şu anda da verdiğiniz cevapları kontrol ediyorsunuz. Eheze Sami minel muvazzafeti nemuzece berkiyetin. Cevabınız böyle olmalıydı sevgili öğrencilerim. Eheze Sami minel muvazzafeti nemuzece berkiyetin. Sami memureden bir telgraf formu aldı. İki numaralı soru. Hel ersele Sami berkiyeten hariciyeten? Evet, ne demek hel ersele Sami berkiyeten hariciyeten? Sami yurt dışı bir telgraf gönderdi mi? Veya Sami yurt dışı bir telgraf mı gönderdi? Bu soruyu da şöyle cevaplarız. Naam ersele Sami berkiyeten hariciyeten. Naam ersele Sami berkiyeten hariciyeten. Evet, Sami yurt dışı bir telgraf gönderdi. Üç numaralı soru. Eyne nemuzecul berkiyeti? Telgraf formu nerede? Eyne nemuzecul berkiyeti? Telgraf formu nerede? Bu soruyu şöyle cevaplarız. Nemuzecul berkiyeti fevkal mektebi. Nemuzecul berkiyeti fevkal mektebi. Telgraf formu masanın üzerinde.
dört numaralı soruya geçiyorum sevgili dinleyicilerim. Eyne celese Sami? Sami nerede oturdu? Bu soruyu da celese Sami emamel mektebi şeklinde bir ifadeyle cevaplarız. Celese Sami emamel mektebi. Sami masanın önünde oturdu. beş numaralı soru. Meta yasilu Sami ila Tunus? Sami Tunus'a ne zaman varır, ne zaman ulaşır? Bu soruyu yasilu Sami ila Tunus yevmel erbi'ai fi sa'atil hamiseti ve nisfi mesaen şeklinde bir cümleyle cevaplarız. Cevabımızı tekrar ediyorum efendim. Yasilu Sami ila Tunus yevmel erbi'a fi sa'atil hamiseti ve nisfi mesaen. Sami Tunus'a çarşamba günü akşam saat beş buçukta varır, ulaşır anlamında bir cümle. Sami Tunus'a çarşamba günü akşamleyin saat beş buçukta varır anlamında bir cümle. Altı numaralı cümle men el murselu ileyhi. Alıcı kim ve men el mursilu ve gönderen kim, gönderici kim? Men soru edatından sonra gelen el murselu ileyhi ifadesinin marife oluşundan hareketle men soru edatından el murselu ileyhi ifadesine menil murselu ileyhi şeklinde geçiş yaparız. Sorunun devamında yer alan ve men el mursilu ifadesi için de aynı şeyi söyleriz. Men soru edatından el mursilu kelimesine geçerken menil mursilu şeklinde geçerek okuruz. Peki alıcı kim, gönderen kim, gönderici kim şeklinde bir soru var burada. Bu soruyu el murselu ileyhi Kemal Ali vel mursilu Sami Ali şeklinde cevaplarız. El murselu ileyhi Kemal Ali vel mursilu Sami Ali. yedi numaralı soru cümlesi. Ma hattu tayaran ellezî seyestehdimuhu Sami. Ma hattu tayarani ellezî seyestehdimuhu Sami. Bu soruda geçen ellezî ifadesiyle ilgili olarak şunu söyleriz. Bu isim, ismi mevsul diye adlandırdığımız bir isimdir. Ancak bu konuyla ilgili henüz çalışma yapmadık. Bu konuyu size vermedik. Dolayısıyla bu soruyu anlayamamış, ne demek istediğini kavrayamamış olabilirsiniz. Burada şöyle bir anlam var sevgili öğrencilerim. Ma hattu tayyaran ellezî seyestehdimuhu Sami. Sami'nin kullanacağı hava yolu nedir? Sami'nin kullanacağı hava yolu nedir? Yani Sami hangi hava yolunu kullanacaktır anlamında bir soru cümlesi. Bu cümleyi şöyle cevaplamalıyız. Hattu tayyaran ellezî seyestahdimuhu Sami el hututu tunusiyyetu. Bu tür soruları cevaplarken takip etmeniz gereken cevaplama yönteminin şöyle olduğunu ifade etmiştik geçtiğimiz programlarda. Soru cümlesinde yer alan soru edatını atarsınız, geri kalan kısmı okursunuz ya da yazarsınız ve soru edatının sorduğu bölüm neyse sonrasında da onu zikredersiniz dedik. Burada şöyle davranmalıyız yedi numaralı cümlede. Ma soru edatını atarız. Geriye kalan kısım nedir? Hattu tayyaran ellezî seyestahdimuhu Sami. Sami'nin kullanacağı hava yolu dedik. Burası cümlenin müpteda kısmını teşkil etti. Şimdi neye ihtiyaç var? Habere ihtiyaç var. Haberi de el hututu tunisiyyetu şeklinde getiririz. Veya haberden önce huve deriz. Huve şeklinde bir zamir kullanırız. Yani hattu tayyaranillezî seyestahdimuhu Sami huve el hututu tunisiyyetu şeklinde cevaplarız. Huve zamirini kullanıp kullanmamakta serbestsiniz. Bunu da ifade etmiş olalım. sekiz numaralı soru: Meta tasilul berkiyyetu ila Tunus? Meta tasilu el berkiyyetu ila Tunus? Telgraf Tunus'a ne zaman varır? Telgraf Tunus'a ne zaman ulaşır anlamında bir soru. Evet, telgraf Tunus'a ne zaman varır, ne zaman ulaşır? Şöyle cevaplamalıyız bu soruyu. Tesilul berkiyyetu ila Tunus ya gaden sabahan deriz veya yevmel erbi'ai sabahan deriz. Burayı tekrar etmek istiyorum. Tesilul berkiyyetu ila Tunus. Telgraf Tunus'a varır. Ne zaman? Gaden sabahan. Yarın sabahleyin. Evet, tesilul berkiyyetu ila Tunus gaden sabahan diye cevaplayabiliriz soruyu. Veya tesilul berkiyyetu ila Tunus yevmel erbi'ai sabahan şeklinde cevaplayabiliriz. Gaden sabahan demenizle yevmel erbi'ai sabahan demeniz arasında bir fark yoktur. İkisinden birisini tercih edersiniz. dokuz numaralı soru: Kem muddeten hacezeha Sami ilel Kuveyt? Kem muddeten hacezeha Sami ilel Kuveyt? Bu soruyu anlamışsınızdır zannediyorum.
Sami Kuveyt'e ne kadar sürelik bir görüşme rezerve etti anlamında bir soru cümlesi. Sami Kuveyt'le ne kadar sürelik bir görüşme yaptı anlamında bir soru cümlesi. Buradaki haceze fiili rezerve etmek, yer ayırtmak anlamını taşır. Sözlük anlamı böyledir. Burada ifade ettiği anlam, Sami Kuveyt'le ne kadar sürelik bir görüşme yaptı? Sami ne kadar sürelik bir görüşme rezerve etti şeklinde. Peki Sami Kuveyt'le ne kadar sürelik bir görüşme yapmıştı? İki süre, iki müddet diye ifade ettiğimiz muddetan ifadesini hatırlayalım. Cümlede bu ismin, muddetan isminin mef'ul olması sebebiyle muddetan şeklinde değil, muddeteyn şeklinde kullanmalıyız. Dolayısıyla cevabımız şöyle olmalı. Haceze Sami ilel Kuveyt muddeteyn. Tekrar ediyorum efendim. Haceze Sami ilel Kuveyti muddeteyni. Muddetan kelimesi tesniyedir. Sayısı bakımından tesniye bir isimdir. Tesniye bir isim de cümlede mef'ul olduğu zaman, nesne konumunda bulunduğu zaman sonundaki ses ani şeklinde değil, eyni şeklinde olur. Yani tesniyenin raf alameti elifken nasb ve cer alameti ya'dır. Bu sebeple muddetan denmez, muddeteyn denir. Haceze Sami ilel Kuveyti muddeteyni. on numaralı soru, eyne tekelleme Sami? Gayet kolay. Cevabı kolay olan bir soru. Sami nerede konuştu anlamını taşıyor bu soru. Tekelleme Sami fi kabine rakam erba'a. Evet, cevabımızı tekrar ediyorum. Tekelleme Sami fi kabine rakam erba'a. Sami dört numaralı kabinde konuştu. Karşı sayfaya geçiyoruz sevgili öğrencilerim. Sayfa iki yüz on dokuzda on bir numaralı soruya bakıyoruz. Ma semenul mukalemeti ilel Kuveyti. Kuveyt'e görüşmenin, konuşmanın ücreti nedir? Yani Kuveyt'le görüşmenin, konuşmanın ücreti nedir anlamında bir soru var burada. Evet, Kuveyt'le görüşmenin, Kuveyt'e telefon açmanın ücreti neydi? İki süre için, iki müddet için on cüneyhti. O zaman şöyle cevap vermeliyiz. Semenul mukalemeti ilel Kuveyti aşratu cüneyhatin. Tekrar ediyorum. Semenul mukalemeti ilel Kuveyti aşratu cüneyhatin. Kuveyt'e görüşmenin, Kuveyt'le konuşmanın ücreti on cüneyh.
Semenul mukalemeti ilel kuveyti aşratu cüneyhatin. Cüneyh kelimesi, evet, cüneyh müfret, cüneyhat cem. üç ile on arasında bir varlığı, yani sayısı üç ile on arasında değişen bir varlığı sayarken madudun, yani sayılan varlığın canım formülüne göre getirildiğini biliyorsunuz. Canımın C'si cem, N'si nekra ve M'si ise mecruru sembolize ediyordu biliyorsunuz. A ve I ünlülerini siliyoruz canım formülünde. Geriye ne kalıyor? C, N ve M harfleri kalıyor. Canımın C'si cem, N'si nekra ve M'si ise mecruru sembolize ediyor. Hatırlıyorsunuz. Peki on cüneyh. Cüneyh kelimesi müfredine baktığımızda, tekiline baktığımızda cinsiyeti bakımından müzekker bir isim. Saydığımız varlığın müfredinin müzekker olması durumunda sayıyı müennes kullanmalıydık biliyorsunuz. Sayılan varlığın müfredi müzekkerse sayı müennes kullanılır. Müfredi müennesse sayı müzekker kullanılır dedik. Böyle bir zıtlık vardır iki isim arasında, adetle madud arasında. Aşratu cüneyhatin ifadesinde cüneyhatin cemdir, nekradır ve mecrurdur. Bu vesileyle sayısı üç ile on arasında değişen varlıkların adet madud ilişkisine tekrar işarette bulunmuş. Bu konuyu size hatırlatmış olduk sevgili dinleyicilerim. on iki numaralı soru: Hel etet el mukalemetu ba'de kalilin. Hel etet el mukalemetu ba'de kalilin. Görüşme, konuşma biraz sonra geldi mi? Yani görüşme ya da konuşma biraz sonra bağlandı mı? Anlamını taşıyan bir soru cümlesi. Peki bu soruyu nasıl cevaplarız? Naam etet el mukalemetu ba'de kalilin. Evet, görüşme, konuşma biraz sonra geldi, biraz sonra bağlandı anlamında bir cümleyle cevap veririz. Bu cümlede geçen etet fiiliyle kendisinden sonra gelen el mukaleme ismi arasında etetten el mukaleme'ye geçerken kesrayla geçmemiz gerektiğini tekrar hatırlatmak, buna işarette bulunmak istiyorum. Etet fiilinden el mukalemetu ismine, kelimesine geçerken etetil mukalemetu şeklinde bir ifadeyle Etet fiilinin son harfi olan ta'nın kesrasıyla geçeriz. Buna işaret edelim. El mururu beyne sakineyn bil kesra diye genel bir kaide vardır Arap dilinde. El mururu beyne sakineyni. İki sükun arasında, iki sakin arasında geçiş kesrayladır anlamında bir kuraldır bu. Etet sükunla bitiyor. El mukaleme sükunla başlıyor. Öyleyse etet fiilinden el mukaleme marife ismine geçerken kesrayla geçeriz. Bunu da tekrar ifade etmiş olalım. Evet sevgili dinleyicilerim, kıymetli öğrencilerim, on numaralı alıştırmanın cevaplarını size kazandırmış vermiş olduk. on bir numaralı alıştırma Abbir ani suvaril atiyeti bi cümelin mufidetin, anlamlı cümlelerle aşağıdaki resimleri yorumla şeklinde bir talimat içeriyor. Bu bölümün üzerinde durmuyorum. Aşağıda ikra el cümelel atiyete ve lahizzad dabta ve ktubha merrateyn şeklinde bir talimat var. Ve bu talimatın hemen altında da çerçeve içerisinde kaydedilmiş dört cümle görüyoruz. Aşağıdaki cümleleri oku, harekelere dikkat et ve iki kez yaz anlamında bir talimat var burada. Aşağıdaki cümleleri oku, harekeye dikkat et ve iki kez yaz anlamında bir talimat var. Cümleleri hemen okuyalım. bir. Karaet el muvazzafetu el berqiyyete. Peki karaet fiili sükunla bitiyor. El muvazzafe ismi sükunla başlıyor. Şimdi size soru. Karaet fiilinden el muvazzafe ismine nasıl geçeceğiz? Geçişi nasıl sağlayacağız? Evet, bu soruma cevap verebilmelisiniz. Biraz önce açıkladım bu kuralı. İki sükun arasında geçiş kesrayladır dedim. O halde geçişi şöyle sağlarız. Qara'etil muvazzafetul berqiyyete. Memure telgrafı okudu anlamında bir cümle. İki numaralı cümle. Hasebel muvazzaful ucrate. Hasebel muvazzaful ucrate. Memur ücreti hesapladı anlamında bir cümle. Üç numaralı cümle ketebet el muvazzafetu. Ketebet fiili sükunla bitiyor. El muvazzafetu sükunla başlıyor. Geçiş kesrayla ketebetil muvazzafetul isale. Ketebetil muvazzafetul isale ne demek? Memure makbuzu yazdı. Bayan memur makbuzu yazdı anlamında bir cümle. Dört numaralı cümle defa'a kemalun es-semene. Kemal isminin sonunda yer alan lam harfine tek damme konmuş. Oraya bir damme daha koymalıyız. Kemalun olmalı.
Defa'a Kemalun es-semene, Kemal ücreti ödedi anlamını taşıyan bir cümle. Bu cümlelerin tamamı fiil cümlesi çünkü fiille başlıyor. Birinci elemanlar, birinci öğeler fiil, ikinci öğeler fail, yani özne işi yapan konumunda. Üçüncü öğeler, üçüncü unsurlarsa mef'ul konumunda, yani nesne durumunda. Evet efendim, kitabınızın iki yüz yirminci sayfasına kadar geldik. iki yüz yirminci sayfada Eddersul Hamise Aşara. Eddersul Hamise Aşar diye hareketlenmiş burada. Doğrusu aşara olmalı. Ra sükunla değil fethayla hareketlenmeli. Eddersul Hamise Aşara on beşinci ders Ez-Zemenu. Gelecek programda Ez-Zemenu başlıklı parçada buluşmak üzere. Fi emanillah.